Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevket. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görev yapacağız. Yanımda Mirsat var. Arkadaşlar şu an Mirsat'ın siz, sesi size gelemez çünkü bir yandan Discord'dan konuşup bir yandan ses videoya gitmiyormuş. Onu öğrendim. O yüzden sizden çok özür dilerim. Neyse. Mito'ya hazır ver diyelim. Hazır çek. Hazır çek. Okey. Ben de şuradan bir karakter seçeyim bakalım. En fazla görev... Yani Sandy'nin görevi bitmek üzereydi. Arkadaşlar bugün bu videomuzda görev yapacağız. Şey kasacağız arkadaşlar, kutu falan kasacağız. Benim Brawl Pass'im bitmemişti. Belki biraz kademe atlarız. Eğer hızlı olursa şey bile yapabilirim arkadaşlar bu videoyu. Veya çok uzun sürerse belki ikiye bölerim arkadaşlar videoyu, tam bilemiyorum. Lan Mito gel kanki. Oş kral. Satma bizi be kral. Uş, aga be. Hayır hayır hayır. Öldürme Allah rızası için. Allah bin belanı versin. Şerefsiz. Mito eksi düşmüyor. Mito tekrar oyna dememiş, evet. Bir karakter önereyim. O ana hesabından girmiş. E, aynen uş. Bir Leon al diyeyim, alır mı? Alabilir misin? Colette. Bakayım. Tamam olur. Ama ilk önce bir de bakayım Colette'in görevine. İnşallah adam gibi. Az bir görevim var yazayım. Sende de bitecek diyeyim. Sen de az görevim var yazayım, o anlar arkadaşlar. Var. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim sizden şimdiden. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Sebebi videom varmış benim, yüklemeyi unutmuşum. Bir de bir ara yazılı olacak falan diyorlardı, onlara çalışıyordum. Ama sonra ertelendi yazılılar. O yüzden bizde olmadı arkadaşlar. İşte şimdi çekiyorum bu videoyu. Daha sonra yine videolarımız devam eder. Ara sıra arkadaşlar video atmayı unutuyorum. Bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Adı Mero Y T. Ama YouTube kanalının adı Mero Y T. Yanlış dedim. Ona da abone olursanız cidden sevinirim arkadaşlar. O arkadaşımı da seviniyorum ama bugün okuldan ayrıldı. Başka bir okula. Yok. Bundan daha önce işte başka bir okula geçti. Ee, yorumlar bir tane videosunun yorumuna da şey yazarsanız, Şevket'ten geldik yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Adı Mero Y T, otuz bir abonesi var. Bir de yirmi videosu mu ne vardı arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam.
Şunu şuraya atalım. Aynen. Arkadaşlar noob oynuyorsun diyebilirsiniz. Size hiç bir şey yazmam yani. Niye? Çünkü sebebi şu, yaklaşık üç dört gündür, hatta beş güne yakın bir zamandır Brawl Stars oynamıyorum ben. Bu arada arkadaşlar bu videoda ben e, I D'mi göstereceğim sizlere. Arkadaşlık isteği atmak isteyen olursa isteklerinizi kabul ederim. Onu da söyleyeyim. Bir de arkadaşlar yorumlara kulüp klan açalım mı? Onu bir sorarsanız iyi olur. Ben şu an bir tane klana katıldım da. Kend, yani siz istiyorsanız açarım yeni bir klan. Sorun yok yani. Onu da bir yazarsanız iyi olur. Arkadaşlar bu videoda sizden like istemeyeceğim. Zaten atarsınız yani isterseniz. Videoyu beğenirseniz atın ama lütfen. Emeğimin karşılığını da verin arkadaşlar. Eğer beğenirseniz. İşte bu. Yalnız konuşa konuşa bitti maç, çok hızlı. Mirsat da iyi oynadı kankam. Uzun zamandır onunla da oynamıyordum. Çıkış demiş. Lan bir çıkış demesen. Tekrar oyna diyeyim. Tekrar oyna. Rar. Tekrar. Az arkadaşlar bir dakika. Şurada bir sesimi iki dakika videoyu duraklattırmam lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yazmış Mirsat? Ok yazmış. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürebilir. yirmi dakika falan olabilir. Arada çok uzun görevler olursa ben keserim. Oraları yapar. Sonuna kadar getiririm. En son son maçında sizinle paylaşırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bana mobil için edit uygulaması öğrene, e, önerebilir misiniz yorumlara, videoyu hızlandırmak için falan. Çok iyi olur arkadaşlar. Daha kaliteli videolar çekebilirim. Şu an ben sadece Mobizen'den videomu çekiyorum. Edit olarak bir şey yapamıyorum ne yazık ki. Bir videoyu kesmeyi biliyorum işte. Ha, Mirsat öldü kankim. Aga be. Ölme be. Aga be. Ağlayacağım be. <laughs> Kankam. Arkadaşlar bu arada Mirsat'la bu bizim ilk videomuz herhalde. Mirsat'la da daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya direkt videoyu beğendiğinizi belli etmek için like atabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bir şunu koyayım. Arkadaşlar bu arada videonun ilk beş, ilk dört dakikasında arkadan ses geliyorsa cidden çok özür dilerim. Kardeşim bana gıcıklığına arkadan bağıra bağıra kitap okuyordu. Onu da söyleyeyim.
Hayır hayır hayır, öldürme, takılma. Has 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 elma yerim. Has elma. Has elmayı. Oh. Anadolu elması. <laughs> Arkadaşlar bu arada Yavuz'la da video gelsin mi? Onu da belirtirseniz. Oh kral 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 kral. Ama kankam be. Oradan kaçamayacaksın ki. Neyse bir şey olmaz. Oradan kaçamasam bir şey olmaz. Çıkış diyelim, aynen haklısın. beş yüz sekiz çok kötü geldi. Bakalım. Abi altın nedir be ya? Arkadaşlar bu videoda bir altmışa gelip mega kutu açalım mı? Uy, Crow Reis. Reis yakıyor. Reis yakıyorsun. Hadi bakayım. Ben de ne alayım? Bir koltuğuma bakalım. Mirsat Crow aldıysa biz de onu boş bırakmayız. Bir şeye bakmam lazım. beş. Şimdi El Primo olmaz ya. Neyse alayım şunu. Hadi bakalım. Arkadaşlar inşallah mikrofona vurma sesi falan gelmiyordur ya. Videoyu tabletten çektiğim için ara sıra elim mikrofona gidiyor. İnşallah gelmiyordur. Doğru aksesuarı seçmişim. Bu arada arkadaşlar orada e, ben bunu bir ara yirmi beş rütbe yapmıştım koltuğumu. Nasıl yaptın diye sorarsanız arkadaşlar eskiden hatırlayandan hatırlayanlar vardır. Şeylerde e, adını unuttum ya. Troll maplerde kupa kasılıyordu. Onlarda kupa kasıldığı için kas, çok rahat kasılıyordu bir de arkadaşlar. Hadi Mirsat yaparsın kankam be. Aga hayır Edgar uçma. Ağzına vurduğum ha uçmadı o. Abi Mito Crow da iyi oynuyormuş ha. Arkadaşlar bu arada yorumların lütfen Noob Şevket yazmayın. Cidden uzun zamandır oynamıyorum. Bir de bir yirmi bin kupa olma videosu gelsin mi ya? O biraz zor da. Bir daha bu sezon olmasa bile belki bir dahaki sezon yapabilirim. Ama Brawl Stars'a yüklemem lazım. Hayır, hayır. Uş. Reis nasıl oynadın be ya? <laughs> Mirsat'ın tek, <laughs> tek emojisi kızdırma. Şey kızma emojisi. Herhalde hep onu attığı için. Bak be. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar inşallah arkadan ses gelmiyordur ya.
Bir dakika arkadaşlar. Bir Mirsat tekrar oyuna verir inşallah. Yok vermedi ya. Arkadaşlar ben bir videoyu kısa bir keseceğim. Kardeşime bir uyarıda bulunmam lazım da. Lan kesin. Neyse arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Mirsat ne yazıyor? Bakalım deme takalım. Yeah. Abi bir video şansına Crow'umuz yok mu be? Crow'umuz yok mu bu videonun şansı? Bu ne lan? Şevo Reis, Colt God mısın be? Aynen kanki. Hadi bakalım devam edelim. Ee, bir şey, Mirsat bir şey yazıyor. Yani bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar ya. Çok da abartılacak bir şey yok bence. Ha, Y B J video atmış yeni hızlı Leon diye. Benim en çok izlediğim kanallardan birisi Y B J. Neyse devam edelim. Aga be. Crow be. God mısın be? Oyunların ustasını izlerken ben. Crow God mısın be? Hayır internet katletiyorsun videoyu. Yapma bunu bana. Oh. Çat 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 mister P. Çat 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 mister P. Çat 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 mister P. mister P. Çat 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 mister P. Mükemmel sesimle bir şarkı patlattım. Şu an izleyenlerin kulağı kanadı. Arkadaşlar kulağınızı kanattığım için çok özür dilerim. Allahu Ekber. Bu ne anasını? Hayır, hayır. Oh ananı avradını. Dur lan. Ulan internet. Hayır, hayır. Ah. <laughs> Gitti ya. Maç bitti ya. Düştüm ya. Allah kahretsin. Mirsat tekrar oyna diyor mu lan? Şu an tablet geberdi. Int çöp oldu yazayım. Int çöp oldu. Arkadaşlar Mirsat V S demiş. Abi güya bir şey yapacaktık ya. Kan çıktı ya. Bu nedir ya?
Katıl diyelim. Neyse arkadaşlar, bir, bir elde size V S izleteyim bari, bir iki el. Şuradan Mor Cennet, hayır arka bahçe açma. Mor Cennet Piper yazayım. Mor Cennet Piper. Piper. Bu arada arkadaşlar Piper'ın nasıl okunduğunu bilmiyor, yazmayın hemen. Hep öyle. Genelde gördüğümde öyle yapıyorlar ya. Yani canım istiyor öyle yazıyorum size ne, Allah Allah. Ok. Mortis aldı büyük ihtimalle. Ben de Mortis alayım. Şunu al. Evet. Arkadaşlar benim Mortis'im sekiz seviyemine bu arada. Ana Surge almış la şerefsiz. İşte demiyor Surge alıyorum diye. Hop hop hop. Has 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 hastır. Hastır. Has elmadır o. Onun adı Mirsat'tır. O ne lan, o duvara Surge'e buff mı gelmiş? Surge God mı be? He? God mı lan Surge'ün? God mı lan? God mı lan? Vurdum be. Reis God mı be? Bir golümüz yok mu gençler? Ve Şevket'ten gol. Arkadaşlar gol mü dedim ben? Yanlış demişim herhalde. Ben Şevket'ten bir kaçırıcı dedim. O da olmadı. Neyse Mirsat gol attı kesin. Ballı Mito be. Hep ballı arkadaşlar bu çocuk. Ya arka bahçe açıyor, Surge alıyor ya. Nereden bileyim ben bunun Surge alacağını. Allah rızası için bir yazın yorumlara ya. Hilekar Mirsat yazabilir misiniz arkadaşlar yorumlara? Bekliyorum yorumlarınızı. Şerefsiz. Şerro. Bir de artistlik atıyor ya. Allah'ım ya. Aç lan Piper. Yiyorsa mor cennet Piper aç lan. Aç lan. Yiyorsa aç lan mor cennet Piper. Yiyor mu be? Hemen Piper'imizi alalım. Arkadaşlar şimdi Mirsat'a güzel bir troll yapalım. Arkadaşlar bu arada bu iki yıldız gücün, gücünden hangisi daha iyi? Ben genelde çalıda fazla vurana kullanıyordum da. Şimdilik de bunu kullanayım. Arkadaşlar güya bu bölümde görev yapacaktık. Neyse iki el V S atalım. Has. O neydi be ya? Hayır hayır hayır. Hop. Hayır lan. O nasıl? Onu nasıl yemedin? Abi iki aksesuar çöp oldu ya. Bu nedir? Bari aksesuarların öcünü aldım.
Ha, geberdim. Vallahi geberdim. Aa, Mirsat o aksesuarı seçmemiş. Hadi devam. Hadi lan. Yiyorum. Anca kaç lan sen. Velet. Anca kaç. Hadi ben de kaçıyorum. Darlayacağım. Darlayacağım lan. Darlayacağım lan. Darlayacağım lan. Ne oldu lan? Hani lan artistin kime lan senin? Karşında Şevo Baba var lan senin. Adam olacaksın oğlum. Ya adam olacaksın ya madam olacaksın. Bu da bir Şevket atasözü. Ama Mirsat hangisi bilmiyorum. <laughs> Hop. Bir kill daha. Oğlum ben az önce nasıl oynadım lan? Aga be. Pis creeper. Aga be. Neyse ölmeyelim lan. Yok lan. Ben burada yokum. Hop. Bir tane çat. Çatur çutur Enes Batur arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. B B. Değil, şaka yaptım. Görev gel diyelim. Görev yapalım. Görev yapalım. Mirsat görev yapacağız. Kankam görev yapacağız. Çık buradan diyeyim. Of Mito ya. Gelmezsen tek görev yapacağım kanka. Heh. Arkadaşlar ben bir isterseniz görevleri kasayım. Ondan sonra size yanınıza gelirim, olur mu arkadaşlar? Şeye devam ederiz ondan sonra videoya. Savaş topu demiş. Hadi arkadaşlar ben kesiyorum. Görevlerin yavaştan sonuna gelirken sizi açacağım. Bay bay. Bay bay dedim bu arada, videoyu durduracağım. Bir şey yapmayacağım ha. Çıkmayın hemen. Arkadaşlar az önce görev yapacağım dedim de bir saat eksi yeriz dedi. Hmm, yapsam mı ya? Neyse açayım savaş topunu. Neyse yaparız ya yine. Sorun yok. Karakterleri alırız görevi olan. Mesela ne var? yirmi dört düşman yok et nane yazmış. Alalım. Arkadaşlar ben size ilk bir iki el gösteririm. Sonra videoyu durduracağım ama. Onu da söyleyeyim hemen.
Bu arada arkadaşlar aranızda P S G Mike alabilen var mı? Ben alamadım onu. Allah kazanamadım yarışmayı. Benim zaten takımım yoktu. Kuzenimle girmiştim. Onunla da halledemedik ne yazık ki. Normalde ben devam edecektim ama tek başına devam edilmezdi. Turnuvada çünkü çok basit bir turnuva değil arkadaşlar. Şimdi herkes alta ben aldım ağla falan yazmasın yani. Bazıları var gidiyor taşla alıyor, artistlik taslıyor. Onun asıl şeyi zaten o oradan almak. Ama ben şey demek istemiyorum burada. Ben de alamadım. Yani alamayabilirsiniz ama gidip de alamadıktan sonra artistlik taslamaya çalışmayın. Oş, nasıl kestim be. Nani gat mı be? Arkadaşlar aslında hızlı biter mi bunun gö- görevi ya? Üç düşman biter ya. Biter biter. Tamam az bir iki el daha izleteyim o zaman size. Video da çok uzun oluyor. Neyse bir şey olmaz. Ya da arkadaşlar. Neyse bu maçı da yapalım. Ben sonra videoyu durdurup şey yapacağım. Ee, size son halini göstereceğim görevlerin. İnşallah bir sorun çıkmazsa. Şunu keseceğim. Evet. Merhabalar Sprout'cum. O nasıl bir ultiydi be? Arkadaşlar o Sprout ultisi için kardeşimize bir el kol olsun. Bir like atalım arkadaşlar. Her like Sprout için bir kol. <laughs> Uy o neydi be? Gat mı be? Gat mı be? Hay ya. <laughs> Ya ya ya. Mortis Noob mu be arkadaşlar? Bunu bir yorumlara yazalım. Sizce Mortis Noob mu? Şunu gönderelim. Vın vın vın. Aga be. Abi oraya ışınlanabilseydim çok miko bir şeyler olurdu da yapamadım. Ne yazık ki. Abi bu nasıl bir maçtır? Karşı takım hep bizi doçluyor ya. Mirsat hallediyor, ben hallediyorum. Mortis anca avanak avanak bakıyor ya. Hani namina Fasita. Hadi arkaya bir TikTok şarkısı koyalım. Şaka yaptım. O kadar daha gelişmedi editim. Neyse arkadaşlar ben size cidden sonlara doğru açayım bunu geri. Çünkü bu böyle bitmeyecek. Son Nani'nin görevi bitmeye yakın açarım videoyu. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, bakalım bir. Aga bu nedir ya? Of. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben size bundan e, sonraki zamanlarda şey yapacağım arkadaşlar. Kutu açılımı için kutu biriktireceğim. Hadi bu videonun da burada sonuna gelelim. Bay bay.